Ahır Dağı'nın kolları arasında yerini bulan mert ve yiğit insanların şehri Maraş. Kış aylarının buğulu soğuklarında mizacına uygun bir hayat yaşar ve bahar mevsiminde dünya nimetlerinin en güzeliyle süslenir. İklimin kendisine sunduğu her türlü atmosferde Maraş, bir başka güzelliğin daima ortasındadır. Allah'ın ihsan ettiği en zengin ve en güzel su kaynakları bu şehrin topraklarından fışkırır. Soğuk, tatlı ve berrak su. Maraş daima bir tevazuun timsalidir. Tıpkı evleri, yolları ve insanları gibi. Yağız çehreli yiğitler, ahde vefa gösterenler ve misafiri bağrına basanlar bu şehrin halkıdır. Ahır Dağı'ndan havalanan rüzgar, kekik kokularıyla yüklü olarak şehre gelir ve kalenin burcundan, Mercimek Tepe'den, Aladan'dan, Tekke'den, Mağaralı'dan, Divanlı'dan etrafa yayılır. Pınarbaşı'nın kırk gözünden fışkıran billur gibi sular, çınar ağaçlarının dibinden şırıl şırıl akan pınarlarda toplanır. Bağ ve bahçelerinde meyvelerin en lezizi yetişir. Maraş'ta her şey güzeldir. Ulu Cami'nin avlusunda toplanan şu insanlar, Birinci Cihan Harbi'nin hürriyetsiz ve perişan bıraktığı Türkiye'nin düşmana ilk darbeyi indiren ve yurdumuz bize mezar olmadıkça düşmana gülzar olamaz diye haykıran ve baltasına sarılan aslanlarıdır. Bilmez bir kahramanlık örneği olarak kabul etmiştir. Bu haşmetli şahlanış, milli mücadeleyi yapan ecdadın hakiki çehresidir. on iki Şubat bin dokuz yüz yirmiye kadar Maraş gece gündüz yandı. Bütün gaye, kalenin burcunda bayrağımızın dalgalanması, toprağımızdan düşman ayaklarının çekilmesi ve mübarek ezan sesinin hür bir şekilde etrafa yayılmasıydı. Birinci Cihan Harbi'nin mağlup bir milleti olarak düşman şartlarına boyun eğmek mecburiyetinde kalmıştık.
Anadolu bölge bölge galip devletler tarafından işgal edilmişti. Vatan baştan başa acı bir sancının ıstırabı içinde inliyordu. Önceleri İngilizler güzel Maraş'ımıza el uzatmışlardı. Maraşlı müthiş bir ürperti içerisinde kendisinden olmayan bu insanların toprağına gelişini bir türlü hazmedemiyordu. İngilizler burada çok kalmayıp yerlerini Ermeni alkışlarıyla şehre giren Fransızlara terk ettiler. Bu el değiştirmelere Maraşlı zor tahammül ediyordu. Sakin görünmesine rağmen bir volkan gibi için için kaynıyordu. Şehrin büyükleri geceleri ev ev geziyor, toplantılar yapıyor ve düşmanın bu mukaddes topraklardan mutlaka kovulması, yok edilmesi için kat'i kararlar alıyorlardı. Aradan yıllar geçtiği halde bütün Maraşlı bu mutlu tarihi aynı heyecan ve aynı gururla yaşar. Çeteler tarihi Ulu Cami'nin önünde toplanır, gözleri şimşek şimşek kaleye doğru bakar, atalarının mahvedici kuvvetiyle yumruklarını sıkar ve Allah Allah sesleriyle kaleye doğru koşar. Kale burcuna ay yıldızlı bayrağımızı çekerler ve meydanda davul zurna sesleri arasında milli oyunlar oynarlar. Çünkü bugünlere erişmek pek kolay olmamıştı. Çünkü acılar çok geride kalmıştı ama hatırlamak ve tatbikatını yapmak, yeni neslin on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi ile irtibatını kurmak her bakımdan iyi ve güzeldi. on iki Şubat günü Maraş sokakları, caddeleri ve meydanları ile şahane bir bayram yapar. Çeteler çiçek gibi giyinip, milli bir eda içerisinde şehirde dolaşırlar ve topluca halay çekerler.
Vilayet erkanı belediye önünde bulunan atanın anıtına çelenk koyup saygı duruşunda bulunuyorlar. Merasim Kıbrıs Meydanı'nda yapılır. Sabahın erken saatlerinden itibaren halk, hava şartlarına aldırış etmeden burada toplanır ve sabırsızlıkla resmi geçitin başlamasını bekler. İstiklal Marşımızla birlikte göndere madalyalı bayrak çekilir. Maraş Valisi Kemalettin Koray'ın günün manasını belirten konuşmasını takiben, Belediye Reisi Doktor Said Emir Mahmudoğlu, Milis Kuvvetleri adına bir çete, gençlik adına bir temsilci ve diğer hatibin konuşmasından sonra törene başlanır. Bu bir namus, şeref ve istiklal mücadelesiydi. İcabında herkes ölecek, Maraş hür ve Türk kalacaktı. Şehir alev alev yanacak, anneler dul, yavrular öksüz kalacak, düşman ezilip yok edilecekti. O günlerde Maraşlı bir ateş, bir fırtına ve kahredici bir darbe olmuş. Milli şairimiz Akif'in, "Arkadaş, yurduna alçakları uğratma sakın, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günleri hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın" diyen gür sesindeki arzuyu bir an önce yerine getirmek ve bütün alçakları kovmak istiyordu. Evet, günler birbirini takip ederek ilerlerken, doğan her şafak büyük müjdeyi getiriyordu.
Uzunoluk'tan geçmekte olan iffetli kadınlarımızın namusuna el uzatmak isteyen Fransız askerlerine, Sütçü İmam'ın tabancasından fırlayan kurşunlar cevap verdi. İşte Maraşlı'nın beklediği gün gelmişti. Ya istiklal ya ölüm. Genci, ihtiyarı, kadını kızı mücadeleye girişmiş, yirmi iki gün can alıp can vermişti. Nihayet on iki Şubat'ın nurlu sabahında beklenen gün gelmiş, şehir harap olmuştu ama düşmanda birçok zayiat verdikten sonra kalan mevcudiyle gece sessizce Maraş'ı terk etmişti. Çekilen çile, duyulan ıstırap dinmiş, Maraşlı şanına layık bir şekilde özlediği mesut neticeye kavuşmuştu. Artık Kahraman Maraş ve Büyük Türkiye ebediyete kadar hür kalacaktı. Maraşlı, Türkiye'nin ve dünyanın neresinde bulunursa bulunsun, on iki Şubat tarihini derin bir haz ve gururla hatırlar. on iki Şubat, Maraş'ın mevcud olması demektir. Bugüne hasret duyan Maraşlı Hanifi Sarı Yıldız, on iki Şubat günü Maraş'a gönderdiği mektubunda bakınız ne diyor.
Selamu aleyküm sevgili Edem. Mektubum gecikti herhal bu sefer. Dezzeme, emmime, bibime selam. Ellerini öperim hep teker teker. Gene geldi Şubat, gamlandı gönül. Acap şimdi Maraş ne der ki Edem? Kabardı ayranın, canlandı gönül. İçim bir döksem ne der ki Edem? Çetem sim kuşağı sarmış beline, sıyırmış kılıcı almış eline, kem gözle bakanın duman haline, görsen ne cakalı gezer ki Edem. Kandılı, kazmayı, büğlek, kerhanı, postalı çekip de gezsen her yanı, çiğ köfte yanında yağlı ayranı, çok göresim geldi bilesin Edem. Kolay değil Edem, yapamam bunu. Unuttum, çok oldu, bulamam yolu. Habemde gurbetin elemi dolu. Unutma sen beni yeter ki Edem.